Merhaba arkadaşlar, bugün sizler birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Edgar kasacağız bugün arkadaşlar. Ve oynayacağımız harita arkadaşlar savaş topu. Savaş topunda Edgar'ı kasacağım. İnşallah iyi kasarız arkadaşlar. O zaman başlayalım. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen, emek veriyoruz. Bu yüzden daha bugün sabah arkadaşlar geldi ekiple video sabah. Lütfen arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ve artık animasyon videoları da gelecek. Dizi gibi bir animasyon videoları atacağım arkadaşlar. Dizi gibi animasyon videoları. Animasyon vs Minecraft olur ya arkadaşlar. Ben de animasyon vs bilgisayar. Birincisi YouTube arkadaşlar. Başlayayım böyle ama part 2 şeklinde gelecek. 2 parttan oluşacak. İki part da hazır. Ama part 1 yükleyeceğim yarın. Ama part 2'yi geliştirebilirim. Bir de arkadaşlar çekiliş var. Murder Mystery'de yeni başlayanlar için. Yani çok ileri seviyeli değil tabii ki de. Ben de çok iyi değilim. Dandik silahlar, dandik bıçaklar, silahlar, evcil hayvanlar ama yeni başlayanlar için iyi olur diye birinciye bıçak, ikinciye tabanca, üçüncüye evcil hayvan vereceğim arkadaşlar. Evcil hayvan olarak balkakabağı galiba öyleydi. Tabanca olarak da iki tane tabancam var. Çıkan arkadaşıma soracağım hangisini istiyorsun diye. O da belirleyecek. Ben de ona o tabancayı vereceğim. Ondan sonra da birinciye de bir tane bıçak var. Noel'le ilgili. Onu vereceğim. Çekiliş var. Ve eğer çekilişe katılmak istiyorsanız abone olup like atacaksınız. Bu videoya like atacaksınız. Abone olacaksınız. Ve yorumlara katılıyorum yazacaksınız. Böylelikle çekilişi kazanmış olursunuz. Çekiliş 1 Mart'ta, evet, çekiliş 1 Mart'ta açıklanacak. Herkesin ismini çarkı koyacağım. Çarktan 3 kere çevireceğim. Kimler çıkarsa onlar kazanmış olacak. Ama biz şu an yenileceğiz gibi arkadaşlar ya. İyi Edgar oynayan da değilim. Uh-oh.
Öldük ya. Video o kadar da uzun olmaz. Büyük ihtimal. Çünkü maçlar biraz uzun sürebilir. Ki zaten de öyle sürecek gibi. Ama karşı taraf çok pro ya. Acayip pro diyecekken gol attık. Ama benim takıma bir katkım yoktu ya. Genelde takım arkadaşlarım bize katkı sağladı.
Evet, partnerim gerçekten de bomboş hissettim.
Hemen bir tane daha atalım.
Umutsuzluğa kapıldım. Çok kötü bir duyguydu. Fakat bir yandan da
O karşıda Fang var, bizde de. Karşıda da Edgar var, bizde de. Bizde sadece Spike var.
ama sen içten içe
Farklı olarak onlarda da Mortis. Ben aldım gidiyordum fakat çalıya saklanmışlar.
Sonra da aşk acısı çekenler için bir ajans kurmaya karar verdim. Daha doğrusu
Tekrardan söyleyeyim arkadaşlar. Dediğim gibi onu çok atmak istiyorum. Zaten hazırladım da iki part şeklinde oluşacak YouTube'da. YouTube animasyon vs bilgisayar. Birinci bölümü olarak da YouTube.
Sen olmasan ne yapardım?
Üf ya, gol yedim. Birinci olarak da YouTube iki part şeklinde oluşacak YouTube'da. Öyle bir dizi atacağım. Umarım beğenirsiniz ve like atıp abone olursunuz. Ayvan Adam diye bir arkadaşım var arkadaşlar. O benim arkadaşım. Ona da gidip onun da gidip kanalına abone olabilirsiniz. Ayvan Adam yazarsanız zaten çıkar arkadaşlar. Kendisi animasyonu üretiyor. Artık ben de animasyonu üreteceğim. Bir yandan Brawl Stars, sadece Brawl Stars, Roblox arada gelir. Roblox arada gelir. Genelde Brawl Stars videoları gelir. Bu %100 gelir Brawl Stars videoları ve %100 animasyon videoları gelir. Artık öyle. Artık ben de hayvan adam gibi animasyon videoları atacağım. Çünkü animasyon videoları güzel. Şimdi o zaman konumuza göre dönelim. Şöyle uzağa atabilseydim de. Bunda galiba yenildik. Ah be. Tek girelim o zaman, dur. Bu arada o da açıldı. Ne geliyor? Star hediyesi. Hadi güzel bir şey gelsin. Süper Ender ne abi ya? İlerleyelim, başlayalım.
Arabam nerede? Ne? 70 model Jeep
Kutuları kıralım. Herkesi öldürelim bu sayede. Zaten video arkadaşlar o kadar uzun olmaz ya. Bir 10 dakikada kapatırım herhalde birkaç dakika sonra. Ama ben bir 22 rütbe yapamam büyük ihtimal. Bilmiyorum. Belki yaparım belki yapamam ama büyük ihtimal %100 yapamam gibime geliyor ama neyse. Daha zaten o dolu bile değil o baraj ve yenilik. Abi adam bana hep bir iş yapıyorlar abi ya. Abi bana takıyorlar. Arkadaşlar ben diğer hesabıma girip geliyorum. Arkadaşlar geldim, bu hesabımızda kasalım. Zaten bu hesabımızda 22 rütbe, bunu 22 rütbe, bunu 23 rütbe yaparım ben.
Neden yaptın? Sonra da aşk acısı çekenler için bir ajans kurmaya karar verdim.
Bunları toplayalım.
Aşk acısına karşı.
Tekliğe girelim hemen.
Yapamıyorum başkalarının hayatı.
Umarım kazanırız ya. Bunlar star hediyelerine de dokunmamışız. Bol star hediyesi açarız eğer birkaç maç daha atarsak.
Harika hikaye, hoş bir kadın. Sağ ol. Ne düşünüyorsun? Önceden şirkette halkla ilişkilerden görevliyim.
Hop.
Pazarlamadan anlarım.
Alalım kutuyu. Orada Frank var. Ben o Frank'i öldüreceğim.
Koruyor. Saati 120 avro.
O Frank'i öldüreceğim dedikten sonra Frank'e ölen ben.
Davalık olmasına gerek yok. Her şeyi
Şu an o beni hazırda bekliyor yalnız.
ne yapıyor?
Ultisi nereden çıktı? Ben buradan elbet çıkacağım ya.
Aa, tabii. Splash dergisi duygularından bahseden bir dergim oldu.
Neyse öldürdüm zaten.
Artık kimse duygularını umursamıyor.
Ama sen kalkan boşa gitti ya.
Elbette.
Atla abi.
120 avroya. Bak ne diyeceğim.
Ah be, hayır.
Aşk acılarını değil, sanrılarını da iyileştiririm.
Kaybettik. Tekrar oynayacağım.
Tek fiyata. Tamam hikaye.
O star hediyesini almalıyım.
Ama zehir gibi bir röportaj.
Lütfen o star hediyesini alayım.
Anlaştık.
Kutuyu al hemen, kutuyu al hemen.
Bu taraftan lütfen. Maria hemen gelecek.
Direkt düşmana değil de direkt kutulara dalalım bence. Zaten kutular daha önemli de etrafta kutu yok ki. Varmış. Hop. Ya ne oldu? Aha, aldım aldım aldım. Alamam zannettim.
Maria Geiger.
Güzel. Şu an güzel gidiyoruz.
Carnegie Splash dergisi.
Ah hayır ya. Uf. Ya niye ya?
Röportajlarıma bir anla başlarım.
Ya abi artık yemin ederim var ya, ben bu star hediyesini almadan gitmiyorum.
Abartılı olduğunu düşünmüyor musun? Hayır. Zaten dekorasyonda bol bol kalp kullanıyoruz genellikle. Bence sevgilinin en güzel sergisi. Neden şimdi?
Yaptıklarımızı göstermeliyim. Rabia bilir misiniz?
Anlıyorum. İlişki koçu ifadesi bunu karşılamıyor mu?
Kim Jong-un'a karşı mı çıkacak?
Ah. Gelme oğlum.
<laughs> Lütfen oturun.
Oğlum vurma oğlum.
Röportajı kaydedebilir miyim?
Tabii ki. Yaptıklarımızı seve seve anlatırım. Tahmin edersiniz ki kalbi kırılmış insan öbür tarafa sessiz mi sessiz davranır.
Vurma vurma oğlum vurma.
Bu durumda çektikleri acıyı sessizliğe utancılardan hiçbir fark yok.
Hocam ben de ama açmıştım. Hileciye bak.
İyi misiniz? Ben de bu ajansı bizzat yaşadığım kalp kırıkları
Abi. Ya Star hediyesini açtım diyeceğim ben, yemin ederim. Star hediyesi açtım olacak başlık ya. Neyse başlığa kasamadık da yazarım.
Burada tam olarak ne yaptığınızı anlatabilirsiniz. Diyelim ki bir kadın size
Allah Allah ya.
Ya da
ya da erkek bir ilişkisi olan biri.
olabilir değil mi?
Seni ben öldürürüm gibime geliyor.
Onlara partnerlerinden ayrılmalarını mı tavsiye ediyorsunuz?
Öldürdüm evet.
Hayır, tavsiye vermek yerine süreç konusunda bilgi
Güzel.
Yani kadın bunu
Şurada da bir kutu vardı sanki.
Ya da
ya da erkek size geldiğinde şu sonuca mı varıyorsunuz?
Evet. O kutuyu da alalım. 4 enerjimiz olsun.
Bu adam sevmeyi bilmiyor.
Evet, tabii bu sıklıkla olur. Kimi zaman öyle yaralar alırız ki kendimize güvenmez ve sevmeyi unuturuz.
Yine de uzaktan tanı koyduğunuz bu adamla tanışıklığınız bile yoktu.
Evet.
Burada çift terapisi sunmuyoruz.
Yine de uzaktan bir değerlendirme yaparak adamın sevmekten aciz olduğuna karar veriyorsunuz.
Burada değerlendirme yapıyoruz.
Lütfen çekilişe katılın arkadaşlar. Hani istemeyenler varsa katılmasın ama yeni başlayıp da ben almak istiyorum diyenler varsa alsın. Yani çekilişe katılsın.
Güle güle.
Hoşça kalın.
Ve bu sefer aldık Star hediyesini.
Paramı.
Aldık. Hadi güzel bir şey çık. Bak ben 2 saattir bunun için uğraşıyorum. Arkadaşlar Star hediyesinden efsane çıkarma taktiği varsa ve biliyorsanız lütfen yorumlara yazar mısınız? Lütfen. Abi ben bunu dükkanda bir şey var mı acaba?
Hoşça kalın. İyi günler.
Yok.
21. yüzyılda kadının durumu aynen şu şekilde.
Arkadaşlar diğer bölümde biz Max kasalım.
Hale getiriyor. Özel hayatlarında bile kurumda
Tamam mı? Diğer bölümde biz Max kasalım. Şimdilik benden bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.
bir kenara itilen.